Arkadaşlar merhaba. Bugün yine Lemon Box çekiyoruz ve Lemon Box'un bugün doğum günü arkadaşlar ve biz de bunu kutlayacağız. Kutlayacağız. Başka ne yapalım? <laughs> Geçiyoruz. Birinci hesabımda mı yapalım?
Yürü hadi yürü. Hadi oğlum.
Ona az kalsın diyordum be. Birinci hesabıma girelim. Bu arada arka planı ben seçtim. Nereden seçiliyor? Göstereyim isterseniz. Şuralardan. Heh. Buna mıydı? Neye basıyorduk? Ne bu. Bunu bas. Bu da değilmiş. Heh bak. Buna basıyorsunuz, istediğiniz bir sürü şeyler çıkıyor. Ve bunları hepsini seçebiliyorsunuz. Baksanıza. Bir sürü var. Benim de aralarında en hoşuma giden 2018'deki ki bu şey oldu. Ama 2018 yılı bayağı iyiydi bence. Neyse. Epic, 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 epic. Aa. Neyse, yılbaşı kostümlerinden alacağım. Benim de bir efsane karakterim çıkmadı. Tanrımda bayağı kostüm var. Daryl'ın kostümü var. Doğru doğru. Daryl alabiliriz. Doğum günü Daryl. Popkek. Popkek Daryl. Elmas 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 olsun 2000'den düşük. Eskiden burası 5000'de. 7000'di pardon, 7000. Alsam mı? Aldım. Parayı kayıp aldım. <laughs> Kostüm de bayağı iyi ama bitti kostüm. Başka kostümler de alıp sonunda deneyeceğiz. Bunda da güzel bir kostüm yok mu ya? Kostüm neye bu kadar ediyor yani? Baksanıza alt tarafı bir kostüm. Bu kadar etmez yani. Güzel şövalye bir şeyler girmiş. Bu pasta hazırlamış. Çok iyi alayım. Bu pasta hazırlamış doğum günü için yani.
Böyle bir tane olur.
Ne yapıyorsun lan sen?
Bunun yok diye hatırlıyorum ben.
Kendi havasında o hiç.
Şu olmaz. Olmaz bu. Bunun da yok diye hatırlıyorum. Varmış bir tane. Bir tane şey vardı bu kostüm. Ha bu. Baksana. Çok iyi değil mi? Bu da aynı şeye benziyor. Hani böyle gül tutar ya. Gül tutar böyle. Bunu da şöyle seçiyoruz. Biz neler aldık? Poco, Daryl. Daryl Barley tam. Bu Daryl Barley. Güzel. Uy. Ücretsiz veriyormuş, alalım bari. <laughs> Şu kostümler daha çok iyi. Bu hangi dans ediyordu? Böyle alabilirim. Bayağı güzel. Tam. Şöyle çek seçili. Tamam. Böyle bir tane aklıma gelmiyor. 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 Bu kostümü görünce Brawl Stars'taki Laz Ali geldi. Yok bunda. Carly'de de bayağı. Biz neler aldık? Nasıl alalım? Aldık. Bu kadar yeter artık, oyunda oynayalım. Poco'dan başlayalım. Başlamadan önce bunu açtık. Nasıl verdi ve reklam. Dur bari. Bekleyin, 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 bekleyin. Reklamda başarılı oldum resmen. Hadi bitmedi. Bu ses çok iyi bir ses ya.
En az 10 maç gireceğim. Şaka yani 10 maç. Bir maç girdik ve kazandık. Şunu da şöyle göstereyim. 4. 5. 4. 1. 8. olmuştu ama 7. 1. 1. 3. 8. 1. 1. 1. 5. 6. 3. 2. 1. 3. Oha yani ya. Barley. Barley'im zaten bir bin kupaymış. Bir daha oynayalım bakalım. Akka be, kaybettik. Kaybettik, kaybettik. Şurada bir tane varmış, bari alalım. <laughs> Şu oyun. Görüyoruz. Lütfen seçmiştik. Başka neyi seçmiştik? O çok var ki. Daryl, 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 Daryl. Gece saat 9 bu arada. Oha, bayağı kupa kastık ya. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Yani yuha. <laughs> Keşke bu yerlerde star hediyesi olsa. Sonra da Omega Box olsa. Birincisi. Bir tane miydi? Ben 5 tane, 5 veya 3 diye gördüm. Bunu almalıyız. Ama altınım yetmiyor. Bir tane altın paketinden satın alacağım da olmuyor. Almıyor. Altın fazla.
Ben hangisini Karlı'yı almıştık değil mi? Almamıştık. Başka da yoktu galiba. Çünkü bu kostümleri almak istiyorum ama oldu. Yeni kostüm alıyorum. Parklarda Megalutan gösterilere atıyorum, başka bir gösteriler yaparlar ya, o yüzden ben de tike bir kostüm alacağım. Reklam bitmesini bekliyoruz. Ne oluyor lan? Telefon kaydı. Bitti lan, bit artık. Almayacağım diyor. Tamam. Tiko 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 tiko. Tiko korona.
Ezber.
Bekleyin.
Geldi geldi. Baba geldi.
Bekleyin.
Bak bak.
Tamam tamam. Olmuş kostüm. Onun da efsane iyi.
Gel lan.
Şu elmas kostüm için
Diş. Diş diş. Diş o diş.
paramı biriktir. Şunu. Değil mi? Bunlar değil mi?
Gel mama gel. Hey. Sıcak mı? Gel. Lütfen.
Sizdeki etkinlikleri de oynayacağım.
Şimdi
O çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 63 tane. Böyle böyle aynı aynı yanak biriktirebiliyoruz. Beriye buldum değil mi? Evet. Evet. Pardon, mo demişim.
Diş çekiyor mu diş?
Gitmez diş kesiyor mu?
Moe.
Diş kesiyor mu?
O şuradaydı. <laughs> Vallahi buldum Moe.
Oo, çıtır çıtır.
Tamam buldum. Bunu da buldum. Burada olabilir mi? Şurada. Bulamadım ya. Suyu buldum. Çıkamadım. Maple'ı buldum, Maple'ı. Hank'i de buldum. Şunları, şunu da şöyle, şunu da böyle buldum. Yuh. Bir dakika. Bir dakika 12 saniyede bulmuşum. Yuh. Neyse 25 verdim, 25. Bir şey bile değil ki. Bu seviyorum işte bak. Bunu seviyorum. Seviyorum, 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 seviyorum. Tamam, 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 tamam.
Burada, burada. Burada, burada.
Yağız Berk yemeyecek misin kızlara?
Abi ya.
Ne diyor?
Bekleyin, bir şey demiyorum.
Evet, bir şey yemezse
Tamam arkadaşlar ve videomuzun sonuna burada geliyoruz.